Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için tarifini paylaşmak istediğim çok pratik, az malzemeli bir tatlı tarifim var. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz tarifimin detaylarına geçelim. Uygun bir tencereye 1 litre sütümüzü alalım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı irmik, 3 yemek kaşığı kakaoyu alalım. Güzelce karıştıralım, içerisinde topak kalmayacak şekilde. Daha sonra ocağın üzerine alalım. Sürekli karıştırarak pişirelim. Zaten çok çabuk kaynayıp koyu bir kıvam alıyor. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kıstım. 1-2 dakika boyunca pişirelim kısık ateşte muhallebimizi. Şöyle bir paket şekerli vanilin ekleyip güzelce karıştıralım ve yedirelim. Daha sonrasında en küçük boy borcam kullandım ben. İçerisine bir miktar su alıp her tarafını sağa sola sallayarak ıslatalım. Tatlımızı daha kolay çıkarabilmek için. Tatlımızı sıcak sıcak içerisine aktaralım, hiç soğumasını beklemeden. Daha sonra üzerini spatula yardımıyla düzeltelim. 2-3 saat boyunca buzdolabında dinlendirelim. Tatlımız iyice soğudu ve dinlendi. Şöyle kalıp gibi oldu. Kenarlarından yavaşça gevşetelim. Üzerine servis tabağı kapatıp ters çevirelim. Borcamı önceden ıslattığımız için kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Şöyle dilediğiniz büyüklükte dilimlere ayırabilirsiniz. 9 eşit dilime ayırdım tatlılarımı. Şöyle bir kısmını Hindistan cevizine, bir kısmını da Antep fıstığı tozuna buladım. Dilediğiniz malzemeye bulayabilirsiniz. Bisküvi robota çekerek veya ceviz, fındık, fıstık tozlarına da bulayabilirsiniz. Tamamen tercih konusu. Tatlılarımı hepsini aynı şekilde bulayıp servis tabağıma düzelttikten sonra üzerini süslemeye geçelim. Ben süslemesinde ufak çikolata çubukları kullandım. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi servis tabağına alıp daha yakından iç görüntüsünü de sizlere göstermek istiyorum. Umarım hafif tatlı arayanlar için güzel bir fikir olmuş olur. Eğer tariflerimi deniyorsanız mutlaka videolarımın altına yorumlarınızı bekliyorum. Videolu tariflerimden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.